Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar test kitabı önerileri videosu çekeceğim. Test kitabı ve okuma kitabı videosu önerilerini çekeceğim. Belki bunun ikincisi de gelir. Hiç emin değilim. Ama ben gerçekten uzun zamandır video çekmediğim için aşırı bunalmıştım. Çünkü arkadaşlar yani ben 2 ay, 1 ay ve belki 3 aydır video çekmiyorum. Çünkü tabletin alanı dolu olduğu için arkadaşlar çekemiyorum. Tam anı yakaladığım anda ben çekeyim dedim. Gerçekten 2-3 ay video çekemiyorum ve ben gerçekten bunaldım. Zaten bir de karantina var. İyice bunaldım. Neyse size bir havayı göstereyim. Bir dakika. Hemen sizlere gösteriyorum. Hava bu şekilde. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Ama ben size daha ayrıntılı bir şekilde göstermek istiyorum. Şu an buradayım. Hemen perdemi açıyorum. Şöyle bakın. Pembiş bir çorabım var. Göstermek istedim. Kedulu. Şöyle havayı sizlere göstermek istiyorum. Çünkü bugün mutluyum. Hava güzel. Serin. Bakın göstereyim size de. Gördüğünüz gibi sinekliği de açayım isterseniz. Çünkü sinek girdiği için. Gördüğünüz gibi bu şekilde hava çok güzel. Şu anı çok seviyorum. Fotoğrafını çekiyorum. Videodan sonra belki de çekeriz arkadaşlar. Ve şimdi sinekliği kapatayım ben. Evet. Şimdi arkadaşlar. Şöyle koyayım. Evet, şimdi devam ediyorum. Camım tam açık kalsın arkadaşlar. Çünkü bunu alıyorum. Niye yarım açtıysam bu aralar. Hiç emin değilim. Neyse şimdi geçelim videomuza arkadaşlar. Evet. Videomu şimdi geçtik. Arkadaşlar size kitap önerilerimi ve test kitabı önerilerimi göstereceğim. 6. sınıf olsun, 7. sınıf olsun ama ilk önce 7. sınıftan başlamak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz ki ben de 7'ye geçtim ve birkaç hafta, 2 hafta konu işledikten sonra hemen test aldım. Testimi göstermek istiyorum ben size. Bir dakika. Karşıya koyacağım. Evet. Evet, şimdi devam ediyoruz. Başlayalım. Ben Tonguç aldım. İlk defa Tonguç alıyorum. Gerçekten ben Tonguç'un videolarını, özellikle Tonguç'un konu anlatımlarını çok izliyorum ve bana yararı da oluyor mu? Tabii ki de oluyor. 0'dan 7'ye aldım. Bazen 6'dan 7'ye ama 0'dan başlamak istedim. 0'dan 7'ye aldım. Ne var içerisinde? Türkçe, matematik, fen, sosyal, dil, İngilizce bütün dersler var. Almanca yok. Almanca da abartmayın arkadaşlar. Çünkü biz de Almanca işlemiyoruz. İngilizce var. İki kitap şeklinde oluşuyor. Keşke bir kitap şeklinde olsaydı. Bakın bir sözel. Sözelde Türkçe, sosyal dil, İngilizce var. Sayısalda da matematik ve fen var. Matematik ve fen var işte. Evet arkadaşlar, şimdi hemen hangisinden başlayalım? Sayısaldan başlayalım. Sayısal mavi, sözelde turuncu. Size şu uygulamadan bahsetmek istiyorum. Test uygulaması. Test uygulamasını indirin arkadaşlar. İşte hemen kuruluyor zaten. Oradan bilemediğiniz soruları kodu okutup bakın şurada kodu var. Size hemen gösteriyorum. Diyelim ki ben şunu bilemedim. Şuradaki kodu okutuyorsunuz ve giriyor oradan. Gerçekten çok iyi giriyor. Neyse Tonguç'tan başlayalım işte arkadaşlar. Ve çok sevdiğim İstiklal Marşı falan var. Aa, arkadaşlar bu resim çok güzel yapmışlar. Gerçekten bir de böyle Tonguç'un bir yazısı var. Onda falan var işte. Tonguç'ta şöyle program var. Adım adım gidiyor. 32 adımda bu kitap bitiyor diyor. Şu şekilde bakın adımları var. Tonguç'um yine bu şekilde bitirmişiz. Tebrikler yazıyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi kutucuk kutucuk gösteriyor. Evet. Devam edelim arkadaşlar. İlk konumuz hani konular uygun mu? Arkadaşlar şunu söyleyeyim, içiniz rahat olsun. %100 müfredata uygun. Ben buna inandım zaten. En baştan beri inandım arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok güzel. Tam sayılar var. İlk önce mesela toplama işlemi, çıkarma işlemi ama nasıl mesela? İlk bir konu anlatımı işliyorsunuz. İlk bir test istiyorsunuz. Diyeceksiniz ki bu az değil mi? Bana göre de az arkadaşlar ama hani Tonguç sıkmamak istemiş. Ben izledim bu kitabı, tanıtmıştım. İşte insanları sıkmamak için. Çünkü biliyorsunuz ki birkaç testte 10 test oluyor ve çok konu anlatımı oluyor ve bunalıyoruz. Tonguç'ta bunalmamamız için bu şekilde bir konu anlatıp bir test yapmış. Bu şekilde fene geçelim isterseniz şimdi arkadaşlar. Fene geçelim. İşte burada fende de aynı. Hiçbir şey fark etmiyor ama bazılarında diyelim ki konunun hemen altta şöyle sorular bulunuyor. Ben yapmışım tabii ki. Tonguç'ta çok da eğlenceli sorular bu. Tonguç koymuşlar bazıları. Neyse bu kitabı bitirdik şimdi. Kalın mı kalın? Bakın kalın farkını size göstereceğim. Bakın. Gördüğünüz gibi bu daha uzun hatta bakın. Bakın kalınlığına bakar mısınız? Neyse ben şimdi o zaman devam edelim.
Yine şöyle bir adı. Bunda da adım var ama bunda daha fazla adım. Aslında genel dersler bunda. Onda sadece iki ders var. Bunda Türkçe, sosyal, dil, İngilizce, ortada matematik ve fen var. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Bunda da adım adım var ama adımlara uymuyorum. İstediğim konuları bitiriyorum. Böyle paragraf soruları da var burada. Hani söyleyeyim şimdiden. Bakayım. Parçada anlam, her şey var. Anlam bilgisi, testler. Bu arada şöyle bir şey var, size göstermedim. Ben de yeni keşfetmiştim. Yeni keşfettiğim için. Mesela bir tane konu var. Onu bitirdiniz. En son yeni konuya geçmeden her şey devam bilmiyorum. Test veriyor. Bakayım var mı arkadaşlar? Bütün üniteyi bitirdikten sonra. Çok merak ediyorum gerçekten. Neyse ben buna bakacağım arkadaşlarım. Şimdi neyse devam edelim. Mesela ilk Türkçe'deyiz şu an. Türkçe'ye geçtim. İlk geçişte de şöyle bir şey var. Türkçe yazıyor. Türkçe'de konu işleyiş şeması. Yine burada ilk başta işte böyle fiil. Tabii ilk gerçekten arkadaşlar biz de ilk fiili işlemiştik. İşte bakın bakayım arkadaşlar öyle var mı? Yine bakın aynı. Konu anlatımı, test. Geçemiyorum. Şu başlarda da süzgeç yazıyor. Yani hemen çözgeç anlamında bence. Bakın şu kodu okutup yine bilemediğiniz soruları çözebilirsiniz. Bakayım var mı? Mesela fiiller bitti diyelim ki. Ek fiil, ek eylem. Arkadaşlar şu an ses geliyor. Şimdi özür dilerim. Herhalde tır falan geçiyor. Neyse işte bazılarını yok ama fende koymuşlar. İsterseniz sosyale geçelim. Bakın bitiş anında şöyle şeyler yazıyor. Ben çok sevdim öyle geçmesini. Arkadaşlar bayağı bir resimli anlatım var. Kısa anlatıyor ama ben anlıyorum. Çünkü istediğimiz konular zaten. Evet bakın şöyle bir yazı yazıyor. Her dersi bitirdiğimizde. Tebrikler, sıfırdan iyiye Türkçeyi tamamladın yazıyor. Sosyale geçtik. Sosyalde de hemen göstereyim şu şekilde. Yine aynı şekilde. Evet gördüğünüz gibi. Evet. Bir konu anlatımı, bir test. Bu şekilde yine gidiyor. Dediğim gibi benim en sevdiğim ders tabii ki İngilizce. Çünkü çok çok seviyorum. Dinde de gerçekten ama dinde biraz daha hani konuları uzun tutmuşlar. Çünkü neden? Dine geçtim şimdi. Arkadaşlar dinde hani böyle daha hani böyle şey olduğu için uzun konular olduğu için bakın ne kadar uzun bir sayfa yapmışlar. Gördüğünüz gibi.
Yani bayağı bir şey işte uzun. İngilizceye geçelim. İngilizce'de biraz farklı. Farklı bir konu anlatımı var. English. İngilizce yazmıyor bakın. English yazıyor. Bunda nasıl bir şey? Diyelim ki appearance and personality, bu dış görünüş ve kişilik demek. Dış görünüş ve kişilik demek ama şöyle bir şey. İlk başta kelime listesi veriyor. Ben bunu acayip seviyorum. Çünkü öğretmenlerimiz kelimeleri, her ünitenin kelimesini ezberlememizi istiyor. Belki sizler istiyordur. Şu şekilde gördüğünüz gibi ilk kelime listesi. Sonra böyle bir simple present tense. Burada ne vermiş? Have got, has got. İlk konu. İki tane de iki konu anlatım, bir de kelime listesi. Her konunun, bakın tamam, bu konuyu geçeyim. Bu konuyu ben geçeyim. O konumuz bitti. Gerçekten bitirdim ben onu. Konumuz bitti diyelim. Sports'a geçtik. Bakın yine kelime listesi. Her konuda kelime listesi var. Neyse arkadaşlar. Tonguç bir şekilde cevap anahtarları da gördüğünüz gibi bu şekilde. Yani iyi hani bakabiliyorsunuz. Test uygulamasından biraz bahsedeyim. Bir dakika arkadaşlar. Burada zor, orta falan var. Yoğun diyor. Hiç bilmiyorum. Çok değişik şeyler. Test uygulamasını nasıl kuruyorsunuz? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Çünkü arkadaşlarımız kuramıyordur belki. Bakın arkadaşlar, şu kitabın arkasındaki iki kitabı da soymanız gerekiyor. Çünkü iki kitaptan da bilemediğiniz sorular var. Bir bununkini şurayı kazıyorsunuz parayla. Burayı da kazıyorsunuz. Buradan bir şey çıkıyor. Bakın sayı çıkıyor. Bu sayıyı bakın ne yapıyormuşuz, bir dakika. İndireceksiniz App Store'dan ya da Google Play'den. İlk defa testle kaydediyorsunuz, üye ol diyeceksiniz. Ben diyor üye ola basıyorsunuz. Sonra da bir kare sembolü var en altta. Öyle bir şey olarak. Ona tıklıyorsunuz. Sonra kitap aktivasyonu yap var. Ona tıklıyorsunuz ve bu kızdığınız bir şey var orada bir işte. Onu oraya yazıyorsunuz. Sonra da aktif ediyorsunuz ve hazır. Bu şekilde arkadaşlar, benim videom bu şekildeydi. Neleri yaptık? 7. sınıf test önerileri verdim size. Tonguç önerileri verdim ama belki bir sonraki videomuz kitap önerileri videosu da olabilir. Ya da oda turu videosu da olabilir. Yorumlara yazın hangi video istiyorsunuz. Kitap önerileri ya da sizin istediğiniz bir şeyi yazın. Çekerim belki. Neyse arkadaşlar, bu videomuz böyleydi. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sizleri çok öpüyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.